6 Ağustos 2020 bahçemizi tekrardan kontrole geldim. Şu anda her şey yolunda gözüküyor. Fakat susuzluk hissedilmeye başlanmış. Ağaçlar artık iyice su istiyorlar. Fakat sulama imkanımız olmadığından onlar da katlanacak bu işe. Bugün gelmemiz çok iyi olmuş. Domuzları korkutmak için koyduğum şeyler, fenerler. Birkaç tanesinin pilleri bitmiş. Onları değiştirdim. Bir de şeyleri kontrol etmek istedim. Kuş zararı için astığım CD'ler vardı. Bahçemde şu anda gördüğüm kadarıyla hiç kuş zararı yok. CD'ler işe yaramış gözüküyor. İşte basit bir yol ama etkili bir çözüm olmuş. Geçen videomda şey vardı. Yaprak tahlili yaptırdıktan sonraki geldiğimde fosfor eksikliği demişim. Yanlışlıkla fosfor değil potasyum olacak arkadaşlar. Sonradan fark ettim ben videomu izleyince. Fosfor zaten çiçeklenme döneminde lazım olan bir şey. Şu anda potasyum alt sınırdaydı. Ziraat odasından etkili bir potasyum aldım. Geçen hafta uyguladım. Yavaştan artık şeylere geçmemiz lazım. Kış hazırlıkları başlayacak. Şimdiden ilaçlarınızı tedarik etmeniz için birkaç tane önereceğim şeyler var. Biraz sonra onları da video görüntülü bir şekilde sizlere anlatacağım. Evet. Şu görünen ferraduel. Bunu yine bağlamayı unuttuk. İp getirmedim yanımda. Sabahleyin bile aklımdaydı. Evet, şu fenerlerden asıyorum. Bahçemde 9-10 tane var. Bu sene hiç domuz doğuramamış. Çünkü ovada artık buğday kalktı. Nohut, anason onlar da kalktı. Onların da yiyeceği bir şey kalmadığından bunlara yönelecek. Ben de şimdiden tedbirimi aldım. Pilleri bitenler vardı. Hepsini denedim tek tek. Karanlık bir ortama götürdüm. Denedim, yanmayanların pillerini değiştirdim. Yananlarla yola devam ediyoruz. Evet, şöyle var bir tane daha. Tarlanın kenarını mümkün olduğu kadar bu lambalardan donattım. Çünkü kenarlarından geliyor.
Bu bahçemde yaklaşık 3 yıldan beri hiç kimyasal gübre kullanmıyorum. Şey hariç, üre hariç. Onu da yapraktan veriyorum her ilaçlamada. 100 litreye 400 ila 500 gram gelecek şekilde yapraktan üre veriyoruz. Çünkü sulama olmadığından dolayı ihtiyacı olduğu azotu biz de yapraklarından veriyoruz. Şöyle hemen tarlamızın sınırında bir tane badem var. Yabani badem kendiliğinden çıkmış. Üzerinde bir tane bile badem yok. Demek ki badem de bakım isteyen bir şey. Bakım olunca bu şekilde. Ağaçlar yere değiyor. Bakım olmazsa bu şekilde meyvesiz bir şekilde yoluna devam ediyor. İşte bunların şu anda tek ihtiyaçları su. Bakalım ilerleyen zamanlarda bir sondaj işi yapabilirsek bunlara suya kavuşturacağız. Ama tabii susuz kalmalarının dezavantajı olduğu gibi avantajı da var. Meyvelerin aromaları daha yoğun oluyor. Yani daha yoğun aromalı oluyor. Tatları. Tadı çok güzel oluyor susuz bademin. Şunlara bak. Susuzluktan kızarmaya başlamışlar. <laughs> Ama bugün bayağı rüzgarlı. Şimdi bahçemizin üst kısmına geçelim. Oradaki ağaçlarımızı da kontrol edelim. Bizim nonpareil aşısı bakalım ne alemde. Şuradan şu kadar sürmüş. Diğer aşısı. O da burada. O da sürmüş. Şu şey de patlayacak herhalde. Önümüzdeki bahara patlayacak. Üzerini kesmediğimden dolayı. O da gayet canlı duruyor. Arılara da baktım. Arı malzemelerim var yanımda. Hemen tarlamın kenarına bırakmıştım arıları. Arılara da baktım. Bakalım. Bahçe gerçekten içim acıdı. Çok susamış. Ama bu susuzluğa bunlar alışık. Geçen sene bundan daha kötüydü. Gerçi daha Ağustos geçecek. Eylül, Ekim'in 10'u gibi hasada başlayacağız. Burasının rakımı 1450. Belki başka yerlerde ferragnesler hasada belki bir iki hafta kaldı ama burası yayla bir kesim olduğu için hasadımız geç oluyor. Çünkü ağaçlar burada hem geç uyanıyor hem de Suyumuz yok. Yüksekçe de bir yer. O yüzden Ekim'in 10'unu bulacak hasadımız. Çünkü geçen sene Ekim'in 1'i gibi hasat ettim sanırım. Çünkü erken oldu. Kabuklarını kavlatmam zor oldu. Yeşil kabuklarını çok uğraştırdı. Ama bu sene Ekim'in 10'u gibi düşünüyorum. Arı malzemelerini alalım. Bahçede bu sene meyve yoğundu. Önümüzdeki yılda inşallah yine böyle bu şekilde olacağı için bakımını artık biz de biraz daha arttıracağız. Kimyasal gübre kullanmıyorum. Onun yerine bu sene bir tane organik gübre var. Ziraat odasında gördüm. Ondan bir 8-10 çuval alacağım. Onlardan kullanacağım. Bakalım onların performansı nasıl olacak. Çünkü üzerindeki meyve arttığı sürece suyum olmadığından dolayı ben de bakıma daha fazla bir özen göstermem gerekiyor. Yoksa bu şekilde meyve almak çok zor. Ağustos'un 6'sı. Şurada yaklaşık bir 2 ayımız var şey için, hasadımıza. 2 ay daha bunlar dayanacak. Zaten hasat ettikten sonra hemen bir bor uygulaması yapıyoruz. Ondan sonra bunlar da hemen kış hazırlığına başlıyorlar kendileri. Üzerlerindeki yaprakların birçoğu don vuracak zaten. Ama donun hiçbir zararı olmuyor ağaçlarımıza.